Selamlar dostlar, bugün sizlerle yepyeni bir videoya karşınızdayım. Bugün sizlerle bir video aşamasının nasıl hazırlandığı ile alakalı bir video hazırlamaya karar verdim. Araştırma kısmı, ondan sonra video çekim kısmı ve montaj kısmını nasıl yaptığımı size göstermek istedim. Böyle bir günlük vlog tarzında bir şey hazırlayayım dedim. Arka planı biraz enteresan yaptık açıkçası. Çünkü bu arka planda çok kalmıyor aslında. Çok uzun bir işlem olmayacak. Muhtemelen bu video 5-10 dakika, 10 dakika bile olmayabilir. Hem aradan kitap incelemesi çıkartacağız hem de bu arka plan videosunu hazırlamış olacağız. İşte dediğim gibi araştırma kısmını nasıl yürütüyorum, ondan sonra videolar nasıl çekiliyor, ondan sonra en son küçük resimlerini ve montajını nasıl ayarlıyorum onu göstereceğim. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Gelecek olursak konuya, aslında bugün yapacağım videoda Alexander Dumas'ın Monte Cristo Kontu'nu çekeceğim için buradan hızlı bir şekilde araştırma yapacağım. O yüzden Monte Cristo Kontu'nun önce Alexander Dumas ile ilgili bir araştırma yapacağım bu konu hakkında. Hemen şöyle koyayım kitaplarımı. Hemen aslında çok ekstra bir şey yapmıyorum bu konuda. Hemen Wikipedia yazıyorum. Zaten Wikipedia yazdığınız zaman biliyorsunuz ki yeni açıldı ülkemizde. Çok da yeni değil galiba, Ağustos'ta falan açılmıştı geçen sene. Hemen buraya Alex Dumas yazıyoruz. Zaten çıkıyor. Bakalım buradan, evet biliyorsunuz zaten Alexander Dumas çok ünlü bir yazar kendisi. Burada hemen yaşamına bir şekilde göz atıyorum. Ne yapmış, ne etmiş. Mesela diyor ki Fransa'da Cardier bölgesinde Aisne ilinde doğmuş. Buradan hemen bir bakıyorum. Kariyerine falan böyle araştırdıktan sonra hemen kişisel hayatı zaten çıkıyor. Kişisel hayatı hakkında çok konuşmuyorum videolarda açıkçası. Ama mesela Monte Cristo Kontu hemen bakın o eserleri kısmında Monte Cristo Kontu çıkıyor. Buradan hemen bakıp diyor ki mesela Alexander Dumas tarafından 1844'te yazımı tamamlanan macera romanı. Ne demiş sonra? Üç silahşör ile birlikte yazarın en önemli eserlerinden biridir. Yazarın pek çok romanı gibi Gölge yazar Auguste Maguet ile birlikte yazılmıştır. 1844 yılında yazımının bitmesinden sonraki 2 yılda 18 bölümlü bir seri olarak yayımlanmıştır. Biliyorsunuz ki dizilere de filmlere de şey olmuş bir kitap bu. Burada hemen konusu aktarılıyor. Ne düştü?
<laughs> Şey düştü.
Neyse. Burada hemen konusunu aktarmış. Oradan bir bakıyoruz. Hani üstünden geçecekse, kitaptaki bazı şeyler aklımızda kalmadıysa hızlıca bakıyoruz. Ondan sonra Word dosyasına aktarıyorum bunları. İstersem sadece Wikipedia açıkken de yapıyorum. Çünkü yakın zamanda bu tarafa geçtik biliyorsunuz ki. Ama eski tarzımıza da tekrar döneceğiz. Bunu yaptıktan sonra yine şöyle yaptığım tek şey aslında sağ üst köşe veya sol üst köşeye eklediğim kitabı bulmak. O da çok kolay zaten. Monte Cristo Kontu yazdığımız zaman buradan çıkan şeyi, tabi burada film kapakları çıktı doğal olarak çünkü film yazmışım. Kitap yazarım. Buradan direkt zaten şöyle iki ciltlisi çıktı. Bunu alırım, sağ veya sol üstte koyarım. Orada kalır. Yani yaptığım tek şey bu aslında burada. Ön araştırma ve resim ekleme haricinde çok da bir şey yok yaptığım şeylerde. Özellikle kitap alacaksam da şöyle tekli kitapları tercih ederim. Bunu alırım, sağ üstte koyarım ki bunu birazdan şimdi şöyle yapacağım. Farklı kaydet deyip dosyaladığım bir kısım var videolarımı. Hemen ona gelelim. Burada video gereksinimleri diye bir şey açtım. Şöyle video gereksinimleri diye bir dosyam var. Buraya mesela ben bir dosya oluşturmadığım için Monte Kitap diyorum. Buraya kaydettim. Bunu ileriki montaj kısmında sağ üst köşe veya sol üst köşe olacak şekilde yerleştireceğim. Ve dediğim gibi araştırdığım trivia bilgilerinden de size sunum yapacağım. Onun haricinde çok da bir şey yok. Selamlar dostlar. Bugün sizlerle yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün yeni bir kitap incelemesiyle beraber olacağız. Arkada yine <laughs> enteresan bir noktaya geçtik ama ışık daha da güzel gözüküyor bu şekilde. Bugünkü inceleyeceğimiz kitabın adı Monte Cristo Kontu ve iki ciltiyle beraber inceleyeceğim. Okudum, bitirdim. Gerçekten enteresan, güzel bir hikayeydi. Bu dönemin şeyini çok güzel ayarlıyor. Hani sosyal yaşamını çok güzel anlatıyor bu kitap. Baktığınız zaman o sosyal çevreye girdiğimizde aslında sanki biz de o Fransa'nın o dönemini yaşıyormuşuz gibi, Paris'in o dönemini yaşıyormuşuz gibi bir hisse kaptırıyorsunuz. Tabii İtalya'dan başlayan hikayemiz direkt şeye dönüyor, hani Fransa'ya dönüyor. Monte Cristo Kontu'nun hikayesi. Çünkü tüm elit kesim orada yaşıyor ve intikamını almak için gittiği arkadaşları da orada yaşıyorlar. Ondan sonra dediğim gibi hem o... Bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Açıklama kısmında iletişim linklerim var. Beğenerek de beni destekleyebilirsiniz. Ayrıca abone olarak yeni gelen videolardan da haberdar olabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Evet, şimdi gördüğünüz gibi videoyu çektik ve bu videoyu şimdi montaj kısmına getireceğiz. Bu montaj kısmında aslında son çıkan işi tamamlamaya çalıştığımız bir noktaya geliyoruz ve aslında bu biraz daha yorucu olan kısmı baktığınız zaman. Çünkü bu yoruculuktan kastım, çünkü mesela 10 dakikalık bir videoyu neredeyse 2 saat montajlayabiliyoruz. Ama kısa yollarla beraber iyi bir hale getirmeye çalışıyoruz. Hemen mesela buradan Import Media to Start diye bir şey var. Hemen buradan seçeceğiz yapacağımız olayı. Mesela burada CZN Burak'la alakalı bir şey yapmıştım. O mesela duruyor saçma sapan. Buraya ben mesela işlenmemiş videolar diye hazırladım. Bakın burada Monte Cristo Kontu var. Bunu alacağım hemen. Import files diyecek, yani dosya şu an aktarılıyor. Şimdi geldi buraya. Gördüğünüz gibi şu an Generated by File Monte Cristo diyor. Tam olarak işliyor videoyu aslında montaj programımızın içine. Ne yapacağız burada? Burada şimdi geldi mesela. Hemen buradan tuttuk. Yani buraları tam olarak göstermeyeceğim tabii ki bu çünkü 2 saatlik bir aşama ve bu aşama çok uzun bir aşama olduğu için sadece birazını göstereceğim. Yani temel mantığını gösterip bırakacağım. Mesela burada her yaptığım ayrıntılı şeyde mesela bakın burada şu an ses gelmeyecek size çünkü kulaklığa bağlı. Burada mesela bir giriş yok ama şu ses dalgalarının olduğu yerde giriş başladığı için mesela burada başladım. Hızlı buradan katlatıp başa geçip X yapıp seçip R yapıp W basıp tak diye kapattık mesela. Yani olay bu. Konuşulan her boş yeri sizi şey yapmamak için, meşgul etmemek için tık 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 seçip böyle birleştire birleştire yoluma bakıyorum açıkçası. Buradan böyle her mesela burada bir boşluk var. Veya mesela burada en başa geldik. Burada diyelim ki bir boşluk var. Şöyle gittik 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 gittik. Burada devam ediyorum mesela anlatmaya. Hop burada bir boşluk var. Ana niye hep bunu yapıyorum anlamadım. Çünkü yanlış tuşa basıyorum. Ters tarafta kaldığım için. Buradaki tuştan bu boşluğu alıp yine tık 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 hemen bu şekilde birleştire birleştire işlemimizi devam ettiriyoruz. Ve yine burada mesela size anlattığım hani ilk başta aşama kısımlarında yaptığım şeyi yapıyorum açıkçası. Hemen buradan video gereksinimlerine tıklayıp buradan seçtiğim kitabı, o kitap görüntüsünü alıyorum ve hemen bu katmanın üstüne bırakıyorum. Şöyle yanlış yere bıraktım. Şuradan böyle katmanın üstüne bırakıyorum diyelim ki burada girdim. Hemen buna İki çift tıklayıp efekt kontrol diyorum. Motion'ı tıklıyorum. Bunu buradan tutup buraya mesela veya buraya çekiyorum ki bu kitap burada kalsın. Ondan sonra efekt kısımları var mesela burada açılıyor sonra. O efekt kısmından da YouTube'dan abone ol işlemlerini falan bu efektleri yapmış oluyoruz. Genel olarak bu işlem bu şekilde yürüyor. Şimdi yaptık montajımızı ve küçük resim ayarlayacağız videomuz için. Montajı gösteremeyeceğim son çıkan işini. Çünkü spoil olmaması gerekiyor biliyorsunuz ki bundan sonra yükleyeceğim çünkü onu. Böyle bir kütüphane resmi buldum. Bu kütüphane resmine biraz efekt ekleyip biraz yazı ekleyip size sunacağım küçük resim olarak. Hemen buradan bir tane filtre ile bulanıklaştır diyorum ve buna mesela ne bulalım? Hareket bulanıklığı koyacağım ben. Şöyle hafif saydamlaşacak şekilde, çok da belli olmayan şekilde böyle bir resim çıkacak aslında ortaya ve bunu birazdan yazıyla şekillendireceğiz. Evet, genel olarak bu şekildeydi. Aşamalarımı bu şekilde ayarlıyorum. Gördüğünüz gibi şu anlık böyle bir şey çıkardım ortaya. Ama tabii buna daha ekleme çıkartma yapmak istiyorum. Ama hani videoda çok uzun olmasın diye bokunu çıkartmayacağım açıkçası. Gördüğünüz gibi bu işlemlerden geçiyor video. Açıkçası biraz uzun bir işlem. Özellikle montaj ve Photoshop kısmı biraz uzun bir işleme tabi tutuluyor. Sizin daha iyi bir şey izlemeniz için çalışıyorum en azından, öyle diyeyim. Bugünlük benden bu kadar. Gördüğünüz gibi video çekim aşamalarını size gösterdim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Daha çok bu tarz videolar istiyorsanız vlog ve nasıl diyeyim eğitim tarzı bir şeyler işte. Abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Beğenerek de beni ön plana çıkarabilirsiniz. Aşağıdaki linklerden iletişim linklerimi görebilirsiniz ve oradan benimle iletişime geçebilirsiniz açıkçası. Başka diyeceğim bir şey yok. Bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.